Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere çok güzel bir iğne oyası yapımının anlatımını paylaşacağım inşallah. Beraberce yaparak bu modelimizi uygulayacağız. Bunlar için ben havlu kenarında yapmış olduğumuz dağlarımız var. Sizler mevlüt örtülerinde, havlu kenarlarında, peçete kenarlarında birçok yerde bunları uygulayabilirsiniz arkadaşlar. İğne oyası olarak ipimiz oyalının iplerinden kullandım. 4 kat olan suni ipek kullandım. Normal masra ve yine ipeklerle de yapabileceğiniz güzel bir oya modeli. İplerimiz bu şekilde arkadaşlar. 4 kat olan suni ipeklerden yeşil ve yine modelimizin içindeki renklerden kullanacağım. Daha önceki videolarımızda dağımızın yapımını paylaşmıştım. Onlara bakarak yapabilirsiniz. Açıklama bölümünde de paylaşacağım inşallah yine. Burada arasında kullanmış olduğumuz çiçekleri yapacağız birlikte. Bunları sadece yemeni kenarlarında altına zürafa yaparak üstlerine de yine koyarak da yapabilirsiniz. Yapımı kolay, güzel bir model. Havlumuzun aralarında kanepçeler işleyerek ve motif iğne oyası çıt çıtlı çalışmış olduğumuz güzel bir havlu modeli. Bu şekilde yaptığımızda motiflerimizi istediğiniz zaman yıkadığınızda kullanışlı bir şekilde kullanışlı oluyor arkadaşlarım. Bunlar gibi birçok modellerimiz kanalımızda mevcut. Aynı motiflerden isteyen arkadaşlarımız tekrardan bakın dağların arasında birini yapmayarak bu şekilde de model uygulayabilirsiniz. Aralarına dağ koyarak ya da bunlar gibi küçük çiçeklerde çalışabilirsiniz. Yeşil olan ipimizi alıyoruz. Arasında 3 zürafa yaparak 4. zürafa yapıp geri dönerek ikinci dağımızı başlamıştım. Burada yeşil ipimizden aldım.
Yaprağımızın üzerine ipimizi sabitliyoruz. Diğer yaprağın üzerine ipimizi getirerek düğümümüzü attık ve aradaki baştan uzatmış olduğum ipi de aradan getirerek tek tarafta kestiğimizde burada daha bir temiz görüntü olacaktır. İlk düğüm attığımız yere doğru ipimi uzatarak ipimi düğümü atarak sabitliyorum arkadaşlar. Burada küçük iki yaprak çalışması yapacağız. Birinci yaprağımızı bir tane küçük pırpır yapıyoruz, kirpik yapıyoruz. Bakın burada yanına bir tane daha yapıyoruz. İlk yaptığımız pırpırın üzerine ipimi uzatarak sabitliyorum. Aynı yere bakın küçük bir yine pırpır yaptık ve bir yanındakine batıyorum. Batmış olduğumuz ikinci kirpiğimizin üzerine bazen pırpır kirpik de diyebiliyoruz arkadaşlar bunlara. Tekrar bir tane de batıyorum. Her iki taraftan da aynı yere battığımızda yaprağımız artırmış oluyor. Arkadaşlar bu yaprak tekniğini istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Artırması bu şekilde. 3'e tam 3'e oldu sayımız ve burada başına ipimizi alıyoruz. Tekrar yanındakine zürafamızı batıyoruz. Onun yanındakine tekrar battığımızda sayımız eksilmeye başlıyor. Bakın burada. Arada ipimizi uzattık. Yine yanındaki zürafamıza batıyoruz. Bir kalana kadar devam ettik. Tepesine de battık ve birinci yaprağımızı burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Burada fazla olan ipimizi de keselim.
Arkadaşlar ben ikinci yaprağını da yaptım ve burada yapılmış olan yine yaprağımızın üzerine çalışarak modelimize devam ediyoruz. Aynı şekilde birinci yaprağımızda uzatmış olduğumuz ipimizin üzerine yaptık. Burada renkli olan ipimi aldım. Yaprağın artırma 3'e kadar artırmış olduğumuz yere iğnemi koyarak burada ipimi sabitliyorum. Aynı yerin yine diğer yaprağında aynı şekilde ipimi sabitleyerek tutturuyorum arkadaşlar. Ortasına uzatmış olduğumuz yere iki kirpik yapıyoruz. Çalışmış olduğumuz yeşil yaprağımız gibi burada bir tane yaprak yapacağız. Birinci yapmış olduğumuz kirpiğimize ipimizi uzatarak sabitleyelim. Aynı yere tekrar bir kirpik yapıyoruz. Yanındaki yine yapmış olduğumuz kirpiğimizin içine batıp ipimizi sabitleyelim. Aynı zürafanın içerisine bir kere daha batarak 2 ile başlamış olduğumuz sayımız 3'e çıktı arkadaşlar. Burada eksiltmeye başlayacağız. Bakın en baştaki üçüncü olan kirpiğimizin başındakine geri dönüyoruz.
Yanındaki zürafanın içerisine batıyoruz. Onun yanındakine battığımızda sayımız 2'ye düşüyor bakın. Artırmalarda başta ve sonda aynı yere iki kere batacağız. Biraz daha yaklaştırayım. Eksiltmelerde de yanındakilerine yaptığımızda zürafaların eksiltme olacaktır. Tekrar başa döndük. İpimizi uzatarak yanındaki zürafaya batıyorum. Bir olan sayımıza tepesine batarak ipimi sabitliyorum. Kestiğimizde yaprağımız bu şekilde oluşmuş olacaktır. Yapımı çok kolay. Arasına farklı modeller uygulayarak yazma ve yemeni kenarlarında da yapabilirsiniz. Bu şekilde havlu kenarlarının uçlarında da yine tek olarak yapıp da yine üzerine süsleme yapabilirsiniz. Ben içindeki çiçeklerden uygulama yaptım kendim. Buradaki modeli içindeki çiçeklerden uygulayarak hazırladım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve yaparsınız. Bunlar gibi birçok farklı modellerimiz kanalımızda yüklendi ve yüklenmeye devam ediyor. Sizler de kanalımıza beğenerek, abone olarak ve videolarımızdan paylaşarak desteklerseniz memnun olurum arkadaşlar. Kanalımıza abonelik ücretsizdir. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. İnşallah. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.